Burada işte biz Türk milletiyiz, işte biz Müslümanız naralarıyla hiçbir şey yapılamaz. Evet, Türklük bedenimiz ama İslamiyet de bizim ruhumuzdur. Dolayısıyla İslam ahlakında da komşusu açken tok yatan bizden değildir diye Peygamber Efendimiz buyurmuştur.
Evet.
Dolayısıyla bu insanların gerçekten yaşantısı bizim için önemli olmalı. O çocukların geleceği, şahsen ben söylüyorum, benim çocuklarımın geleceği kadar önemli. Çünkü bu insanlar, bu çocuklar istikbalini bu ülkede kuracaklar.
Değil mi? Evet.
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 Bir de ecdadın bir sözünü hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin üstadı şunu söylemiştir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yani biz insanları yaşatacağız ki devletimiz ayakta duracak.
Değil mi?
Biz şimdi Sivil Toplum Örgütü Başkanı olduğumuz için günde onlarca isimle karşılaşıyoruz.
Evet.
Sürekli muhabbet içerisindeyiz, sokaktayız, dışarıdayız. Ben çok rahatsızlık duyulan, Türkiye Cumhuriyeti'nden bin dokuz yüz yetmiş dört yılından sonra buraya gelip yerleşmiş olan, olan insanların çok rahatsızlık duyduğu bir konuya da bu bağlamda değinmek istiyorum.
Buyurun.
Bakınız, geçtiğimiz günlerde iki tane suçlu sanırım yakalandılar ve işte biz sizi kurtardık gibi bir söylemde bulundular.
Evet.
Tabii bunun üzerine bazı yayın organlarında sanki bu işin körüklemesi adına bazı haberler yapıldı. Bilinçli veya bilinçsiz, yani suçlama getirmek istemiyorum.
Üzerine gidildi değil mi? Evet.
Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Yani herkes gerçekten bu şekilde düşünmüyor. Yani halkımızın şunu bilmesi lazım. Mesela ben ve etrafımda tanıdığım birçok insanın düşünce şekli şu şekildedir. Eğer burada cefakar Kıbrıs Türk'ü olmasaydı, eğer burada kahraman e, T M T mensupları olmamış olsaydı, burada zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin gelip kurtarabileceği, gelip e, el atabileceği bir Türklük, bir İslamiyet kalmazdı. Yani Kıbrıs Türk'ü olmasaydı Türkiye Cumhuriyeti'nin burada yapabileceği bir şey yoktu zaten. Yani Kıbrıs Türk'ünün bu konuda hakkının yenilmesi, bu tarz söz, söylemlerde bulunmasına şiddetle karşı çıkıyoruz bizler de. Ee, ve ben eminim birçok insan aynı bu şekilde düşünüyor. Yani bazen zaman zaman bu şekilde zırvalayan insanlar, işte sizi biz kurtardık diye zırvalayan insanlara bakılıp e, o yönde bakın neler diyorlar diye yayın yapıldığı zaman e, Kıbrıs Türk'üyle bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında buraya gelmiş, bu ülkeyi vatan sayan insanlar e, arasında bir e, yürek uzantısı gerçekleşmiş olacak. Biz böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti de yaşayan herkes bu ülkeye bağlı hareket etmek mecburiyetindedir. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nden zaman zaman bazı siyasetçilerin de söylemleri oluyor. Bizler her şeyi tasvip ediyoruz manasına gelmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki yöneticileri, o ülkenin temsilcileri, yöneticileri, gelip geçici, değişebilecek yöneticilerdir yani.
Evet.
Dolayısıyla onların düşünceleri yetmiş milyon, yetmiş beş milyon insanın tamamını bağlamıyor. Bu konuya değinmek istedim çünkü zaman zaman bunlar pişirilip halkın önüne koyuluyor bazıları tarafından. Dolayısıyla insanlar birbirine karşı farklı bakış açısı oluşuyor. Onun için kesinlikle bizlerin bu şekilde düşünmediğini ben burada birçok insan adına söyleyebileceğimi düşünüyorum. Bu konuda hep beraber burada ülkemizi güzel bir şekilde yaşatmaya devam edeceğiz.
Bir de şunu anlam veremiyorum. E, siz biz e, ayrımı niye?
Evet.
Yani e, arada sadece deniz olduğu için mi siz ve biz e, kelimesi kullanıyor? Yani e, suyun karşı tarafı, karşı tarafında ana vatan var.
Evet.
Bu tarafında da yavru vatan var. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Yani e, bu siz biz tanımı ne derece doğru değil mi?
Kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Fakat çoğu zaman mesela televizyon programlarında da ifade ederken hani e, anlatım içerisinde gerçekleşebiliyor böyle kelimeler yani.
Değil mi?
Fakat hani net olarak ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kıbrıs Türk'ü e, kesinlikle anavatan, anavatanı Türkiye'dir, e, Anadolu'dur. Dolayısıyla üç yüz yıl önce, beş yüz yıl önce gelen insanla bugün gelen insan arasında milli olarak hiçbir kimlik farkı yoktur. Ee, Kıbrıslı diye bir kimlik yoktur zaten. Kıbrıslı Türk vardır. Bununla ilgili birçok e, profesörümüzün de açıklamaları var zaten. E, kesinlikle aynı milletiz. Fakat şunu da kabul etmeli herkes ki ayrı iki devletiz. Bu devletin kendi meclisi var, kendi milletvekili var, kendi bürokratları var. E, bu devleti ayakta tutabilmek adına elbette ki burada e, bu devleti düşünerek bazı çalışmalar yapılacak. Tabii her durumda mutlaka rahatsızlık duyan bazı küçük gruplar olabilir. E, biz kesin, kesinlikle onlara aldırış etmiyoruz. Biz kesinlikle bu ülkede yaşayan, yetmiş dört yılından sonra gelmiş e, vatandaşlık ortak paydasında bu ülkede yaşayan herkes Kıbrıs Türküdür diyoruz. E, Türkiye'nin Türk'ü, Azerbaycan'ın Türk'ü, e, Kırgızistan'ın, Türkmenistan'ın, Kıbrıs'ın, benim için şahsen söylüyorum bunu, hiç fark etmiyor. Ben bir Türk milliyetçisiyim. E, bu konuda da e, hizmet eden belki bir karınca misali, İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali bu konuda e, hizmet eden ve tarafını belli eden bir kişiyim.
Tarafınızı mı belirtmek istiyorsunuz? Evet. Evet. Ne